Bitirilmesi gereken kavşağımız hala böyle duruyor. Toprak işleri tamamlanmış durumda. Üst yapı işlerimiz durmuş. Yol tamamen durma noktasında, herhangi bir çalışma görünmüyor. Oysa Mersin için, sanayiciler için stratejik bir kavşak. Ayrıca lojistik, ihracat için Doğu Akdeniz'de tamamen stratejik bir kavşak. Özellikle son dönemlerde Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama gemilerimizin sürekli buradan lojistik destek, iaşe ve ikmal hizmeti aldığı bir bölge. Sanayicilerimizden oraya sürekli ham madde ve ürün gönderiliyor. Taşucu Limanı üzerinden ve Mersin Limanı üzerinden. Böyle bir günde bu yolun açılmaması elzemdir. Hükümetimizin, devletimizin, yerel idarecilerimizin buraya el atması gerekmekte. Sanayicilerimiz buranın hızla bitirilmesini istemekte. Sanayicinin ulaşımda yüzü hiç gülmüyor. Buranın bir an önce bitirilmesi halinde hem sanayi yatırımları hem OSB'miz burada gelişecektir. Ayrıca inanç turizminin olduğu bir bölge. İşte Eshab-ı Keyf arkamızda, yayla turizmi olarak yukarıda kuzeyde Çamlıyayla ilçemiz bulunmakta. Ulaşımda bir kolaylık sağlayacaktır. Biz bu yolun bir an önce açılmasını ve alın gişelerinin de buraya alınmasını istiyoruz. Gişeler buraya alınırsa buraya bir çevre yolu konumunda limana ve Taşucu Limanı'na, diğer turizm bölgelerimize ulaşım kesintisiz hale gelecektir. Yerleşim alanlarımız bildiğimiz gibi işte kentin OSB'nin batısında, yani Mersin'de, OSB'miz de bulunduğumuz bölgede burada ulaşım kolaylaşacak. Sanayicilerimiz daha çok yatırım yapacak, daha çok yüzleri gülecek. Çünkü OSB'miz gelişmekte, her yıl gelişmekte. Gelişim alanları sürekli dolmakta. İhracatımız ve elektrik tüketimimiz sürekli artmakta. Gelişen bir OSB'miz var, gelişen bir limanımız var, gelişen bir ihracatımız var. Bu kavşağın bir an önce MESİAD olarak, Mersin Sanayicileri olarak bitirilmesini istiyoruz. Arkamızda Eshab-ı Keyf, bu yol tamamlandığında Eshab-ı Keyf'e ve Çamlıyayla'ya da buradan giriş yapacak. Esas önemli olan OSB bağlantı yolu. Yani bu da yılan hikayesine döndü. Gördüğünüz gibi inşaat durmuş halde, tamamen durmuş. Çalışan da yok.